Bakın namaz elbisesini ne yapıyordunuz? Arka bedeni biçiyordunuz. Arka bedeni yatırıyordunuz bedene. Diğer bir arka beden bir ön beden oluyordu. Arka bedenin yanından kollar çıkıyordu. Ön bedenin çünkü geçmesi olduğu için kol çıkma şansı yoktu. Şimdi yine namaz elbisesi diyeceğim. Namaz elbisesinde yaptığınız ön ortadan 25 santim fazla. Şimdi bu her zaman demin de söylediğim gibi arka orta ile ön orta çakıştırılır. Şu ön bedenin ön ortası budur. Arka ortayla ön ortaya çakıştırdık, koyduk. Namaz elbisesine ön ortadan 25 santim gelirse yanda birbirine geçiriyorduk, bağlıyorduk. Bunda ise modelimiz şöyle. Şöyle bir geçmesi var. Şu kadar 10-12 santim gibi geçmesi var. Şu kadar böyle içine kıvırır diye. Şu geçmeyi yaptık. Bakınız aynen şuradan sıfırından geçmeyi yaptık. Bak arka ortayla ön ortaya çakıştırdı. Bu kadar bir pay verdim. Şu geçmeyi yaptık. Diğer tarafını alacak. Diğer tarafına birbirine geçirecek. Şu altında büzgü yapacak. Şimdi modelim önümde bakın. Yine az önceki modelden faydalanıyorum. Şuraya bakın kızlar. Şu modele baktığımda evet geçmesini yaptık ama şurada da büzgü var. Bakın bu geçme payı, büzgü payı varsa şu yan bedeni şöyle geldiğimde şuradaki şunu büzdüğümde aynı olacak. Tamam mıdır? Bakın ne diyorum. Büzgü, dikiş, pile, pat ne varsa var. O olmadan, bu pay olmadan sen bunu aynı kestiğinde bu da zaten geçme. Burada büzgü olmaz. Değil mi? Modelde büzgü var. Büzgü varsa buraya büzgü payı vermek için ben koltuk altını elleyemem. Şuradan şöyle gelecek. Bu gelen pay şurada bak ne kadar büzülecek. Bunun hizasına gelene kadar büzülecek demektir. Tamam mı? Şu da geçmesi. Şimdi buradan Ayşegül'cüm şöyle aynısını kesiyorsun.
Buradan değil mi?
Hayır hayır. O kapak olsa hayır. Aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Altındaki pay kısa. Bakınız kesimini de görün. Şöyle geçme. Altındaki paya bakıyorum. Şuradan büzgü payını verdim. Bak koltuğunu oynatmıyorum. Büzgü çünkü altında var. Şöyle aynen geldim. Şuradan da kruvazesini verdim. Şimdi açıp da göstereceğim. Şu hizaya gelmek zorunda. Ay bu makasım da mı bozuldu kızlar? Arada bir eziyor sanki. Seneyi kurtardık. Şimdi bakın kaldırdım. Şu altını hemen temizleyeyim.
Hocam şu modeli de bir açıp gösterir misiniz şöyle?
Şurada çıt atarsam. Aç canım Ayşegül. Şunu bir aç iğnelerini. Şimdi bakın. Açtım. Kruvaze oldu. Bakınız kruvaze oldu. Arka bedeni koydum üstüne. Bunları dikecek ya böyle. Bak bu kadar dikecek. Dikti. Omuzları diktikten sonra buradaki kruvazeler zaten kendini veriyor. Şöyle. Şurayı büzecek. Bak büzecek. Şöyle getirecek. Şurada büzgü böyle. Şurayı büzecek. Böyle getirecek. Omuzları dikecek. Bu kadar da kruvaze olacak. Bakınız bu model. Tamam mıdır? Şimdi buraya hafif bir büzgü çekiyorsun iki tarafa. Ondan sonra omuzları dikiyorsun. Şurayı ayarlıyorsun.
Bandını da keselim mi hocam?
Tamam, keselim.
Bitti mi hocam?
Bunun altında şöyle bandı var. Şu bandını ne yapmış? İki kat kumaş yapmış. Kumaşın varsa iki kat bakınız. Aynen kumaşımız var. Şöyle iki kattan altına şeridini yapmış. Onu da yapalım. Aslında bedeni yaptı. Aynı bu kadar mıdır ölçü? Kişinin bu.
Aynı ölçü, aynı.
Tamam, bu bedende iki tane böyle böyle keselim.
Aynısını keseceğiz hocam.
Ölçü buysa tamam.
Hocam tamam mı?
Tamam canım.